Evet arkadaşlar, 12 volt 36 amper lityum akümü yaptım. 75 tane pil kullandım burada. BMS 3S BMS kullandım. 50 amper. Full doldurduğumda 4-5 saat gidiyor. Testini yaptım. Biraz sonra bitecek zaten. İlk yapışım, çok da memnun kaldım. Bilgisayar tabletlerden öyle diyeyim, tabletlerden pillerini, batarya pillerini çıkarttım, topladım. Sağlam olanları ayırdım. Şunlar sağlam olanlar 75 tane. Şurada kalanlar. Bunlar da sağlam olmayanlar. Bunlar soru işareti olanlar. Isı çok çabuk ısınıyor. Bunların da miliamperleri çok düşük. En düşük miliamperi 1000 miliamper, en yükseği de 2000 miliamper arası değişiyor piller. Toplam 36 amper, 12 volt. İlk deneyimim. Çok da memnunum. Hoşuma gitti. Devam edeceğim. Çok da güzel çalıştırıyor. Pillerin sonuna kadar harcıyor ve çok kısa sürede şarj ediyor ve uzun sürede kullanabiliyorum. 36 amper aküm, 12 volt. Çok da jel aküden daha güzel çıktı. Jel aküm var. Ama jel aküden daha memnunum. Lityum. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni atarsanız sevinirim.